bu etrafındaki şu çizgileri görmek istemezsem eğer, ekranda çok mesle olduğu zaman bu çizgiler kafa karıştırabilir. Klavyeden J butonuna basıyorum. Altında kareler var, grid. Klavyedeki G butonu grid'i açıp kapatır. Ve mesela ekranda böyle birazcık kenara doğru kaymış durumda ya, şuradan panla pan nerede şurada alt satırda sağdan üçüncü el işareti var panla kaydırıyorum kaydırdığım nesne değil ben kendi bakış noktamı kaydırıyorum Zemin Tabii yani biz kayıyoruz burada. Destek kaymıyor da. Şimdi bir tane daha kutu çizelim bunun yanına. Tıkladım, sürükledim, parmağım basılı. Tabanını çiziyor. Parmağımı kaldırdım, yukarı doğru. <laughs> Bakın hiç ölçüsüne falan dikkat etmeden ölçü çiziyorum. Nasıl uçlarını değiştirdim. Bir sürü oldu. Yaklaşmak için uzaklaşmak için. Mouse tekerleğini de kullanabilirsiniz. Ya da şuradaki zoom butonuna basıp klikleyip parmak basılırken ileri ya da geri hareket edebilirsiniz. Peki şey, yani şimdi burada mesela şu küçük olan cisimler <laughs> önde duruyor, diğerleri arkada duruyor. Ben bunun arkasından bakmak istiyorum. Şöyle döneceğim bunun arkasından bakacağım. Bu sefer orbit panın hemen sağ tarafında. Tıkladım. Bu ilginçtir. Böyle bir tane çember çıkar. Bu çemberin ortasında heyecanlanmadan böyle yumuşak hareketlerde sakin olarak Niye? Çünkü e, ekrandaki nesneleri kaybetmek için en kesin yol bu hareketi yaparken böyle telaşlı ve panik halde olmak. Şöyle hafifçe çeviriyorum. Ama hep bu çemberin içinde kalacağım. Çünkü dışarıda olursam yani başka bir şey yapıyorum. Tekrar biraz yaklaşalım. Belki... Şöyle bir şey e, ilk başta ilginç olabilir. Bakın burada bir kutu var. Bu kutunun, şu anda ekranda çok güzel görünmüyor ama yani bilgisayarınızda da daha iyi görünür. kutunun belli yerleri hassas. Oralara tıkladığınız zaman size tepki veriyor. Mesela... Mesela bakın ben şimdi burada... Şey fark ediliyor orada? Belli yerlerde aslında minik butonlar var. Mesela i̇şte tam şu köşeden bakmak istiyorum. Oraya tıkladım. Ensin. Şuradan bakmak istiyorum Tam yukarıdan bakayım başka primitifler ekleyeyim şimdi ekrana. Mesela yanında bir tane e, küre. Küre çizmesi en basit olan nesne. Kürenin merkezini tıkladım. Parmağım basılı durumda sürükledim. Parmağım çekince çizim çok. Şimdi bir takım renkler görüyorsunuz burada. Bu renklerin hepsi tamamen random, rastgele olarak çizerken program tarafından atılıyor. Sonradan değiştirilebilir renkler. Bunlar e, nesnenin çizim rengi sadece, yani bir doku falan değil, yani pembe ya da mavi boyalı falan değil, sadece ekranda görünmesi için. Ayrıca üzerine daha sonra e, malzeme kaptırabilir Mesela işte bu cam, şu ahşap, bu boya falan gibi şeyler. E, bunları daha sonra göreceğiz. Mesela küllekleri üzerine koyabiliyor Ne yapabiliyoruz? mesela kare külleyi üstüne koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz, geleceğiz oraya. Külleyi böyle koyabiliyor muyuz? Koyacağız. Adım adım. Şimdi e, ekran çok doldu. Bazılarını silmeyi deneyelim. Nasıl silebiliriz? Silebilmek için önce nesneyi seçmem lazım. Nasıl seçeceğim? Bakın yukarıda Select Object. Şu J butonunu açarak şunu etkinleştireyim. Seçtiğim nesne görünüyor. Hangisini seçtiğimi anlayabiliyorum. Şimdi bir ilginç bir durum var bakın. Bu e, küpleri kükleri ya da işte prizmaları seçtiğim zaman köşelerinde çıkıyor. Bu tamam. Zaten beklediğimizden uydu. Ama mesela bunu seçtiğim zaman başka bir şey oluyor. Buralarda çıkıyor. Şimdi bu bounding box diye bir kavram var burada. Bounding box. Bayan tutuyor. Diyebiliriz. Bu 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 şurada, bu etrafındaki o sınırlayan kutunun köşeleri aslında tam nesnenin e, tam olarak içine alabilecek büyüklükte bir kutu tam bu kürenin üst yüzeyine teğet geçen bir yüzey var bu yüzeye teğet geçen başka bir yüzey var şu yüzeye teğet geçen başka bir yüzey var Onların birleşiminden bir böyle sınırlayan kutu çıkıyor. O yüzden yani bu daha farklı görünüyor. Şimdi böyle arda arda nesneler seçebiliyor. Bir girden fazla nesne seçmek istersen, o zaman birkaç seçenek var. Ya kontrol'e basacağım ve seçmeye devam edeceğim. Ya da mesela şöyle pencere açacağım. Şöyle seçtim, bazılarını bırakmak istiyorum. Klavyeden alt tuşuna bastım. Tıkladıklarımı bırakıyorum. Tekrar eklemek istersen, kontrole bastım, ekliyorum. Kontrol kendi Nasıl? E, seçili nesneyi bir kere daha seçersen bırakıyor. Yani. Şimdi bu seçim yapma kısmına ayrıca tekrar geleceğim. Bunları şimdi bir alacağım. Çünkü orada biraz daha şeyler var aslında. Detaylar var.